Abi Allah rızası için çok açım. Varsa bana bir yemek parası verir misiniz?
Bu parayı sana verebilmem için bunu hak etmen lazım. Ben şimdi yemek yemeye gidiyorum. Bagajda bez var. Ben gelene kadar arabamı pırıl pırıl yapmak zorundasın.
Efendim, niçin o arabayı o abiye temizlettirdiniz?
Çünkü ona yardım etmek istedim.
Peki efendim, neden ona direkt parayı vermediniz?
Eğer ben o parayı ona direktmen verseydim o paranın değerini bilmezdi. Bir insan çalışmadan paranın değerini bilemez ki. Oo maşallah abicim, arabayı da pırıl pırıl yapmışsın. Eline koluna sağlık. Al abi, bu da senin emeğin karşılığı. Az ileride benim oto yıkamam var. Oraya gelip işe başlayabilirsin.
Allah senden razı olsun kardeşim benim.